Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kızartmalı ekşileme yapacağım. Daha doğrusu ekşi, ekşilemeli kızartma. Malzemelerimizde iki tane kabak. Böyle büzüşmüştü bunlar, yapacak bir şey yok. Patlıcan, biber, patates, bir de mantar var. Öncelikle patateslerimizi kızartalım. Böyle çok kızarmıyorlar. Böyle hafif hafif çıkaralım bunları. Şöyle süzgeçten geçirelim, yağı iyice insin dibine, yoksa iyi olmaz. Hem de de giydirdiğimiz patlıcanlar, pijamalarını giydirdiğimiz patlıcanların da küp küp keselim. Böyle. Bu kadar, çok şey olmasına gerek yok. Küçük olmayacak. Zaten kızardı mı ufaklanır. Evet arkadaşlar, pijamalarını giydirdiğim patlıcanlarımızı da yağıyla buluştururuz. Bu arada patateslerimiz kızardı. Nar gibi yağı süzülen oraya koyalım. Evet, bunları da böyle soydum. Denize girecek hazırlar. Yağ yani. Evet, kabaklarımı da böyle küp küp doğradım. İki tane kabak. Şimdi biberlerimi hazırlayayım. Evet, biberlerimi de hazırladım. Hep de evet, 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 evet. Ne evet ne ya. Kabuklarımızı da atak, tavuklarımıza veririz. Bunları yiyorlar. Arkadaşlar bu arada birileri bizim tavukları şikayet etmişler. Yok çok pis kokuyormuş, yok neymiş altı tane tavuğun. Neyi kokabilir lüzumsuzlar. Gittim bugün belediyeye. Onlara dediler ki kaldırmanız lazım. Ah canım, civcivimiz de var şimdi. Ayrıyeten bir video çekeceğim. Burada börtü böcek çok olur. Orman kenarı olduğu için. O yüzden de video çekip onu herkesten rica edeceğim paylaşsınlar. Tavuğun ne zararı olabilir? Yumurta istediler de vermedik mi sanki? Patlıcanlarımız da bu arada kızardı. Alalım onları da. Ocağım da pek yok sağlam değil de Allah'a emanet. Yapacağım bir sene bakalım ne zaman. Kabak, kabaklarımızı da koyduk. Kızarmaya. İki tane kabak oldu. Normal orta boy kabak. Patlıcanımız kızardı. Patateslerimiz yani kartoflarımız kızardı. Bu yemeğin adı ekşili kızartma.
Kabağımızı çıkarttım. Ben de biraz biber çıkarttım. Patlıcanı çıkarmıştım, kartonu çıkarmıştım. Ha, burada biber gene, onu da çıkaracağım şimdi. Sonra da şu mantar işkoşu koyacağım. Bu da mantar. Sonrasında görüşürüz arkadaşlar. Çok uzun çekersen, ne uzun çekirsen böyle. Sıkılırız diyenler olur. Biberlerimizi de çıkarayım. Evet, evet, mantarlarımızı da çektik. Çok kızarmayacak. Böyle azıcık böyle yağı görecek, korkacak, kaldıracağız. İki dakika. Şimdi dört tane domatesi bu rendeden geçireceğim. Geçireceğim, ondan sonra görüşelim. Domateslerimizi bir rendeledim. Şimdi sarımsağı rendeleyeceğim. Şu sarımsak. Sarımsağımızı da rendeledik, domatesimizi de şimdi bunu birazcık kavuralım. Bir tatlı kaşığı kadar tuz katırız. Belki biberlerin içinde acı çıkabilir diye böyle az bir şey karabiber katırım. Kimyon. Biraz köri. Şimdi karıştıralım bunu bir. Sonra maydanozumuzu da doğrayalım. En son katalım, karıştıralım. Bu kadar. Ha, püf noktasını unuttuk. Getirin katayım. Kışın sıktığımız limon suyundan katırım. Çok güzel tat verir, lezzet verir, harika bir şey bu. Ege bölgesine ait, Ege bölgesinde ben öğrendim. <clears throat> Erzurum'da bunu pek yapmazlar böyle. Kızartır alır yerler, domatesi rendeler üstüne katarlar yani. Çok güzel bir yemek. Tek başına da yiyenir, salata niyetine de yiyilir, sabah kahvaltısında yiyilir, her şeyde yiyilir yani. Kaynamaya başladı. Şimdi maydanozlarımızı dökelim. Şöyle bir yağlayalım, şöyle bir karıştıralım. Sonra kızartmaları katıp ağzını, altını kapatacağız. Evet, ben koydum çünkü mantarları kattım. Şimdi böyle bir karıştırarak bir sonra kapatacağım. Yani saniyeler içerisinde kapatacağım. Karıştırsın birbirine. Ondan sonra kapatacağım. Evet, altını kapattım. Çok güzel oldu. Tavsiye ederim sizlere de. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Belki sofrayı çekemem.